Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin 14. bölüm 2. fragmanı bomba gibi geldi. Fragmanı sizlerle tam olarak paylaşamasam da fragmandan olan fotoları sizlere sunuyorum. Ferit'in annesi Ayşe'ye para teklif ediyor. Tabii ki Ayşe Ferit'in aşkını paradan daha üstün tutuyor ve bu parayı reddediyor. ATV ekranlarında yayınlanan Pazartesi'nin çok sevilen dizisi olan Kalp Yarası dizisinin 14. bölümünde bakalım neler olacak. 14. bölüm fotoları da gelir gelmez sizlerle paylaşacağım. Kanalımı takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.